Sesim şu an nasıl geliyor yayına? Tamam. Şükür. Lil geldim demedi diyecektim ki. Aleykümselam. Ömer aleykümselam. Güzel. Şimdi anlaştık. Ben şunu biraz sola çekeyim. Geç gelme sebebim dondurma yiyordum. <laughs> Afiyet olsun. Biz siz yediğini falan görmezden geleceğim. Afiyet olsun. Bu arada kim benden oyun istemişti? Planet Crafter. Ömer sen istedin değil mi? Ondan dolayı oyun dondu. Selam demiş. Niye dondu diye sorarsan ikisi de aynı şeyi kullanıyor. Ee, S S D'yi. Hadi ama. Kayıttayken donma bari. Beni özlediniz mi? Güzel soru. Beni özlediniz mi? Ben çok özledim. Sen kendini mi özledin? Şuradan şu silah seçeyim dedim de onunla ilgili oldu. Bakayım. Dart nasıl çalışıyormuş? Dart at. Yine de peşime düşebiliyorlarmış. Ha, bizi özlemiş. Biz buradaydık. Mesaj atsaydın Discord'dan selam aleyküm selam hoş geldin. Aleyküm selam hoş geldin ne demişler. Abi espri yapayım mı? Korkutucu. Ama yap bakayım. <laughs> Mükemmel bir şey. Evde tek olmak. Ara sıra beğenmeyi unutmayın bu arada. Kendim beğeniyorum herhalde sadece. Canı sıkılan yavaş yavaş tıklasın. Afrika'da bulabildiğin en nadir silah hangisidir? Kemik. Ben beğendim üç yüz kere. Benimkiler de geliyor bu arada. Sadece sen beğeniyorsun sanıyorsun.
Yemek hangisidir? üç yüz kere su tabancası demiş. Niye su tabancası bulabilirsin ki? Suyu bulamazsın. Silah demişsin. Mermi dememişsin. Yine S C'ye bastım ya. O sırada ulti açıp tıklama modunu açarım. Bende de öyle. O resim değişmiş. Eskisi daha iyiydi. Ana görevi geçtim herhalde ben. Neyse bay bay. <laughs> Ayıp. Ama sen demişsin ki mermisi en zor bulunan demişsin ki silah olarak hangisi zor bulunur demişsin. Hello, hello. Ben Assassin's Creed Origins aldım. İyi mi sence abi? Origins, Origins.
Stefan, what is wrong? Where is Sam Adams?
Mısır mıydı? Nerede olan o?
I've been robbed! Vont me le payer, ces scélérats de merde!
O alacaklar bunu ödeyecek. Aha benim skolastik oyun. Her Assassin's Creed gördüğünde senin skolastik oyun mu olacak?
Where are you going?
Ben onu bitirdim.
Rightfully mine.
Şu adamı ateş etmeden önce ben şunları bir yoklayayım da. Yatıştırıcıyla suikastine sağlık limiti, harcayabileceğin süre limiti. Origins güzel. Ee, orada
Ces coquins me prennent mon père au Canada et voilà qu'ils m'accusent ma propriété ici.
çocukların intikamını almaya çalışan bir anne ve bir baba var. Bence gayet iyi. Ben çıkıyorum, iyi yayınlar reis. Takip ettin de mi çıkıyorsun? Takipçi sayısı bir yükselseydi bari. Vallahi burada düğünümü yapıyorlardı. Paçayı zor kurtardım. Bilmesem daha iyi. Bilmesem daha iyi. Bu adam şimdi sağ tarafa doğru gider. Abi yemin ediyorum D C ailesine katıldığımdan beri yayın izlemiyorum. Ki hariç. E bu benim işime gelir. Seni diğerlerinden çaldım demektir.
We are not English! We are not the king's men! We are free!
Lan yanlışla ok başkalarına gidiyor.
To push us around! They are not our masters!
Hırkız.
This is our city!
Adam teslim oldu. Öldürmeyeceğim bu arada saldırmazsa. Bakayım itecek mi? İtmiyor bile.
Stefan, please! Stop and listen to me!
İmdat, çalındım. <laughs> Öldürelim mi?
Home and take my things?
Sen iyice cani bir şey oldun ha.
Will pay. His friends will pay.
Sen de mi cam silsin artık? E abi nasılsın? İyiyim iyiyim bak.
Voilà trop longtemps que je subis ces...
Yayında insanlar var. Tek başıma kalmaktan çok daha iyi.
Ils vont goûter de mon courroux.
Beni yalnız kaldığımda gizli gizli izle anlarsın. Ataların sivilleri öldürmezdi mi? La ben orada bile değilim.
You looking for a...
Yolda yürürken atalarım beni... Neyse.
Stefan, please!
Joya seni geçemem cam sillikte. Geçemezsin tabi.
Me.
Boynuz kulağı burada geçmez. Canlılık D C üyeleri.
I've listened for long enough.
Ya dediğim gibi benim asıl amacım zaten bu.
They come into my home and take my things?
Yayına mesaj gelmesi, hikaye oyunu, biraz hikaye, biraz sohbet, biraz şundan, biraz bundan.
The man responsible for this will pay. His friends will pay.
O bir şey değil, yolda yürürken sivilleri nasıl öldürdüm?
Voilà trop longtemps que je subis ces affronts. Ils vont goûter de mon courroux.
Cam sil.
You looking for a fight, Englishman?
Bir okla iki kişi öldürdüm bu arada. Öyle bir şey de varmış. Ne yazıyor? Cahillik D C H üyeleri. Biz de cahil değiliz bir kere. Şey gayet nezih bir toplumuz. Bizim adamı vurdum herhalde ben ya. Bak gene bizim adam vurdum.
L'Anglo à croire, franchement.
Neyse düşman da öldü.
Il me vole ma maison. Il m'oblige à fuir mon pays.
Kafasına oku fırlatırken acı biber sür.
Et les voici qui veulent s'approprier ma nouvelle demeure.
Fırlatamıyorum ki. Ben cahilim. Cahil yaz herhalde. Aleykümselam oldu. Sen de hoş geldin. Sana da diyelim. Ben yemek yiyip geleceğim. Bay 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 bay. Bu saatte mi? Saat on olmuş. İki saat klavye yanlış yazıyor. <laughs> Canilik. Siz hiç de cani değilsiniz bir kere. Ben caniyim.
There is a way to fight injustice, but this is not it.
Afiyet olsun. Evet cam silsin abi. <laughs> Bu seni hiç ilgilendirmez bir kere, tamam mı? Bu seni hiç ilgilendirmez tamam mı dediğim zaman sesim maksimum oldu. Onu kısabilirim aslında. Ama böyle kısık konuştuğum zamanlarda da şöyle aşağılarda kalıyor. Bir terslik var ama neyse. Ben silmem sen sil ama cam sil. Bizim de senden aşağı kalır yanımız yok. Aviş. Var var İrem. Benim kadar olamaz.
I will match your face to your jacket.
Hiçbir şey bitmedi, bitemez. Arkadaki adam mı ateş etti?
Kimse olamaz, biz bir küçük seviyeyiz. Bak nasıl da biliyor. Bu arada oku otomatik orta kısma nişan alıyor. O yüzden kafasına ok atamam. Ne haber? Alp hoş geldin. Ama videolarımı izle deme lütfen. <laughs> Bittik be abi mi? Hayırdır? Senin bildiğin bir makro var mı ya? üç bin kere aynı anda dokunsun da ben uğraşmayayım. Şeye otoclicker yazsana. Sen söyle. Otoclicker yaz. Direkt zaten çıkıyor karşına. Üçü de çalışıyor benim gördüklerimin.
Destroyed? You stupid mongrel! And I suppose you want me to tell Johnson his tea just spontaneously combusted?
Çayın yandığını söylemek istiyorsan <laughs> şey yapma.
Someone's responsible for this, and you will find out who.
Sorumluyu bulacaksın.
And if you can't, I'll gut you and find a smarter mongrel who can.
Biz yaktık.